Köylü pazarımızdayız. Yemlikler var. Yemlikler ne kadar?
150.
150. Kara kavuk 100 lira.
100 lira.
Köylü ablalarımızın, pazarcılarımızın ürünleri. Ispanak.
Ispanak 20 20.
Ispanak da 20 lira. Nasıl işler? İşler iyi mi?
Çok şükür. Ekmek parasını kazanıyoruz.
Maşallah. Hayırlı işler. Bereketli olsun. Madımak.
Madımak 200.
Madımağımız 200 lira. Sebze pazarında bugün köylü pazarından başladık. Hayırlı işler. Ispanağımız ne kadar?
Ispanak 20 lira.
Ispanağımız 20. Nerenin ıspanak? Taşpınar. Köy yumurtaları var. Kaç lira?
8 lira efendim.
Tanesi 8 lira. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Yöresel ürünlerimiz hayırlı işler. Döşeme ekmeği yukarı Çavundur, hacılar, okçular. Bir tane görebilir miyiz şöyle? Özel hazırlanan bir ekmeğimiz bu. Çubuğa özel. Özellikle yukarı Çavundur, hacılar, okçular bu bölgede yapılıyor. Tanesi ne kadar?
15 lira.
Tanesi 15 lira. Hayırlı işler diliyoruz. Kolay gelsin.
Ekmeğe geldim.
Köy peynirleri yine burada. Köy yumurtaları. Hayırlı işler, kolay gelsin. Necati Bey hayırlı işler. Nasılsınız? Kolay gelsin, hayırlı işler. Suna ablamızda taze soğanlarımız var.
Sarımsak.
Bu sarımsak mı? Evet.
Sarımsak şu pırasa.
Bu pırasa, minik pırasalar. Nasıl işler Suna abla?
İyi abi, uğraşıyor işte, kuzu kulağı bostan.
Kuzu kulağı ne kadar?
10 lira.
10 Ispanak 20.
Ispanak 20 kayma 20. Eben bulacağım. Sarımsak bunlar
Ebe gümeci ne kadar?
10 lira bağısı.
10 lira. Yemlik?
Yemlik 20 kayma. Hepsi.
Evet. Yeni taze ürünlerimiz çıktı. Organik ürünlerimiz. Çubuk Köylü Pazarı'nda hayırlı işler diliyoruz.
Hadi al kuzu kulağı basma.
Tatlı peynir alacağım. 1 kilo alacağım.
Yumurtalar, peynirler. Satı abla kolay gelsin. Madımak ne kadar?
150.
150 lira. Yoğurdumuz?
50.
Yoğurt da 50 lira. Kolay gelsin. Peynirimiz? 130. Hayırlı işler diliyoruz. Abla kolay gelsin. Yoğurt ne kadar?
Yoğurt 50.
Yoğurdumuz 50 lira. Bereketli mi? Nasıl bu sene?
Oo.
Bu sene süt var, yoğurt var, yağ var, peynir var.
Tavuk pazarda kaybettin geldim.
Şimdi köylü pazarında ne de şikayetçisin?
Şikayetçiyim. Vallahi zabıtılar dedi ki o şeyden film çeken
Tavuk pazarını onun için mi? Kuş gribi var diye. Kuş gribi.
Kuş gribi mi?
Bir de saat...
Orayı açtır açtır.
Ne?
Açtır o benim çıkarttığım tavuk satıyor. Yoksa seni çuvağa getirmem.
Tamam. Şimdi tavuk pazarını değerli izleyiciler kapatıldı. Doğru. Kuş gribi nedeniyle. Ablamızın da oğlu orada satıyor ama bireysel satışlar devam ediyor ama pazara onu tamam.
Vallahi öfesinden ağlıyor. Vallahi gelirimiz yok.
Tamam. Ona o zaman müşteri bulalım biz.
İki tane hanımı da sakat.
Tavuk geçmiş olsun. Tamam. O aklımızda. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Orayı açtır bak. Bir daha buraya koymam seni.
Şimdi tamam.
Orayı açtır.
Tamam inşallah. Çubuk köylü ve sebze pazarımız. Yöresel ürün satışlarımız var. Tabi tohumlar da satılıyor. Şimdi bahar geldi. Sarı fasulyenin tohumu var. Oturak Ayşe var. Bergün'de cino fasulye çeşitleri. Nadide fasulye çeşitleri. Kolay gelsin. Nasıl işler? Ekim başladı mı?
Başladı.
Havalar ısınmaya başladı.
Aynen başladı.
Şimdi fındık, turp var. Bu kavun, keten tohumu, pazı tohumu, salatalık tohumlarımız.
Kavun. Aynen. Salatalık, bamya.
Çubuk pazarımızda, yöresel ürün pazarımızda bu tohumları bulabilirsiniz. Nasıl satışlar?
Hamdolsun.
Peki kolay gelsin. Hayırlı işler. Iskalarımız var. Ne kadar?
80 ince, iri 100.
İriler 100 lira, 80. Çekirdeklerimiz
70 lira.
70. Keçi boynuzu 150 lira.
150.
Cevizimiz, badem 150, 150 lira.
O da aynı. O da aynı. 150.
Çubuk Köylü Pazarı Perşembe günleri Ankara Çubuk'ta kuruluyor. Hayırlı işler diliyoruz. Kolay gelsin. Şimdi sebze pazarımıza da bakalım. Aşağıda domates, biber, salatalık. Onları da izleyeceğiz. Fiyatlarına bakacağız. Pazarımız Perşembe günleri kuruluyor. Özellikle şehir dışından takip edenler var. Çubuk neresi diye soruyorlar. Çubuk Ankara'nın başkenti. Ankara Çubuk. Evet. Turşusuyla ünlü ilçemiz. Ürünlerin fiyatlarını öğreneceğiz. Muzun kilosu 120 lira. Kayısı 80 lira. Eriğimiz ne kadar?
Abi kayısı düştü abi.
Çilek. Sizin maaşlar eridi mi?
Kayısı çek çek deli.
Evet, 150 lira. Maaşlar eridi. Asgari ücretlinin 4000 lirası gitti.
Kayısı dünya düştü abi.
Çilek 100 lira. Kolay gelsin. Domates 20 lira kilosu. Çubuk sebze pazarımızda yöresel ürünlerimiz, sebzelerimiz. Yeni pırasa 50 lira, 30 lira ıspanak, karnabahar 40 lira, 20 lira yine ıspanağımız var. 50 lira domates. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Salatalık 25 lira. Küçük limonlar 25 lira. Yeni Dünya 60. Çilek 100 lira. Biberin de kilosu 50 lira. Köy biberi 30 lira. Patlıcanımız 30. Kabak da 30 lira. Salatalık da 20 lira. Acı biber de 100 lira. Köy fasulyesi 100 lira. Domatesimiz 35 lira. Kıl biber 80 lira kilosu. 40 lira Charleston. Hemen elma reyonuna da bakalım. Elma da 35 lira. Karpuzumuz yarım. Şimdi bakalım kilosu ne kadar öğrenelim. Karpuzun kilosu ne kadar? Muz burada 100 lira. Üzüm yine 100 lira. Yeni Dünya kiraz. Kiraza da bakalım. Karpuzun kilosu ne kadar?
Karpuz 40 lira ciğer gibi bak.
Evet.
Ciğer Antalya.
Karpuz 40 lira.
Bu 100 lira çal çıkışta bak. Gerçek az direkt yerinden. 40 lira 35 lira muz 100 lira.
Hayırlı işler.
Ampik var. Çukurlara çıkın çıkın gelin. Üzüm 100 lira. Kayısı 50 lira. Vatandaş yesin.
Kolay gelsin.
Çilek 100 lira 70 alıyor. Yavaş yavaş gelin kafam dönüyor dayı.
Erik 100 lira. Çilek de
Çilek 100 lira çilek.
hayırlı işler, kolay gelsin. Yeni Dünya 60 lira.
Çek kameranı çek.
Evet, patates soğana da bakalım. 3 kilosu 50 lira bu patatesin. 6 kilosu 100. Soğanın kilosu 20 lira. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ ol, kolay gelsin size de. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hurmalar 150, 300, 400, kalite kalite değişiyor. 500, 600.
Göstereyim mi?
Evet. İncirin kilosu 500 lira. Hayırlı işler.
Çek burayı.
Yumurtamız ne kadar?
Hocam 140 lira kolisi.
Kolisi tanesi 8 mi? Evet. 50 lira elmamız.
Şimdi emeklinin tadını mı çıkarıyor?
Elmacımız. Elmalar 40 lira, 50 lira.
Aynı.
25 lira aromalı salkım domates. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Elma 40 lira. İbrahim abi hayırlı işler. Kolay gelsin. Çilek 100 lira. Yeni Dünya'da 50 lira. Tatlı erik 100 lira. Portakal 50 lira portakalımız. Muz. Çubuk sebze pazarı. Patatesler 4 kilosu 50 lira. Kolay gelsin, hayırlı işler dileriz. Patateste indirim var, evet. Soğan 12,5.
Taze
Sen benden fazla aldın. 1,5 kilo.
Taze patates ilk defa
Evet, taze patates pazarımızda 3 kilosu 100 lira. Biri. Kolay gelsin.
4 kilo 100 lira.
4 kilo 100 lira da var patatesimiz. Fasulye 50. Dolma biberi 50. Fasulye yine 80. Patates 10 lira.
Haftaya erken gel. Abi yaza döndük.
Erik 100 lira.
Hoş geldin efendim.
Yarım kilosu 50.
Beyefendi yeşil çubuğa hoş geldiniz.
Yeşillikleri bitirmişsin. Muz ne kadar?
Abi bugün salatalık 15 idi. Domates 15 idi.
Onu boş ver. Gündem şu. Çubuk Spor Kırşehir'de maç yapacak. Kırşehir'de Çankırı'yı ne yapacağız? Biter biter Kırşehir'in günleri.
Yeneceğiz.
Ama çiçekleriyle var ol çubuk.
Ama yine mi ben yandım?
Evet.
Var o Çubuk Spor, var o yakacak.
Taraftarlar
İsmail Başkan. İsmail Başkan Kırşehir'i yakacak.
coşkuya Erol Hocam. Kolay gelsin. Sağ olun.
Biter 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 Kırşehir diyor bakayım şu.
Çubuk gibi bir yer yok kardeşim ya.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Bezelye var 50 lira bezelye.
50 lira. Patron çıldırmadı. Patron 50 lira.
40 olur 40.
40 lira.
Vallahi 40 olur. Sırf mahalleleri manavlara inat yine 40 olur bezelye.
Kolay gelsin. Domates 25. Necati Hocam cüzdan boş mu dolu mu hocam?
Dolu abi ya.
Nasılsın hocam?
Teşekkür ederim sana.
Necati hocamız teşekkür ederim. Canlı yayındayız.
Allah razı olsun.
25 lira salatalığımız.
Sağ olsun 20'den yaptı aldı.
Afiyet olsun hocam. Şifa olsun.
Hayırlı.
Kolay gelsin.
Hadi.
Limon kaç lira? Limon 60 lira limonumuz. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Balıkçımıza bakalım.
Nereden alıyor 3 kilo meksika alamam?
Karadeniz.
Nereden 1 kilo yesin?
Ne bileyim ben nasıl yiyorlar ya, sabah akşam balık yiyorlar herhalde.
Balığımız ne kadar patron?
Mezgit olsa olurdu. Mezgit, ben bunu yiyemem ben.
Balık kaç lira?
Balık kaçmıyor burada lira.
100. Alabalık 230. Hayırlı işler.
Sağ
Hakiki Karadeniz somon kilosu 250 lira. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Çubuk köylü ve sebze pazarından fiyatları iletiyoruz. 25 lira. Kolay gelsin. Patlıcan 25. Papaz eriği 100.
Kayısı 50.
Kayısı 50. Kaldı mı kayısı? Kayısı kalmadı. Domates 25. Elmalarımız 50 lira.
Bezelye 40 oldu. 5 kilo 200.
Biber 50 lira. Patron patlıcan ne kadar? 30.
30 lira. Kabak, patlıcan, salatalık 30.
İndirim var. Salatalık da 30 lira.
Domates 3 kilo 100.
Domates 3 kilo 135 lira. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Gelen giden yok mu?
Karnabahar 70 lira. Patlıcan 30. Fasulye 100. Hayırlı işler sağ olun hocam. Komutanı görmedik. Ne kadar domates?
Domates 25.
25 lira domates.
Kara! Yanı geç.
40 lira biberimiz. Çubuk sebze pazarı, Çubuk Sesi Haber.
Hangi abi bu? Çubuk sesi, şu adamı çek, şu adamı. Şu adamı çek, meşhur adamı çek, göster bu adamı çubuk.
O adam, o meşhur.
Heh.
O zaten meşhur, onu herkes tanıyor.
Bu salatalık var ya, bizim köyde yetişti bu. Bu adamı çek, bu adamı. El salla el.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Heh. Düşürdük dayı, düşürdük, çek.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben son şu adamı da al, yakışıklı adamı karısı baksın, gel gel gel.
Onu aldım, aldım. 120 lira mantar.
Abi kayınçomu bir çek, Allah'ını seversen gel.
Evet, seni çekeyim ya. Ne yapacaksın sen?
Gel gel, onu bir çek, gel bir gel bir gel.
Onu gördük.
Adamı çek, şu adamı.
Hayırlı işler, kolay sağ ol.
He, el salla ha.
Sağ ol.
Lan nasıl?
İsmail abi nasılsın?
Ha memleket bitti lan, bitti memleket.
İsmail abi hakikati söylüyor.
Va memleket bitti.
Bir daha söyle abi.
Daha kötüye gidiyor.
Bir daha söyle.
Ha bir daha memleket bitti lan. Gitti de ortalık kötüye gidiyor.
Evet.
İyiye gidiyor.
İsmail abi memlekette hakikati söyleyen birisi.
Bak.
Kendisine teşekkür ediyoruz. Ve yüksek sesle korkmadan sürekli
Lan baktık memlekete baktı.
ama inanmıyorlar. Öyle olduğuna inanmıyor yöneticiler.
Va baktık lan.
Pembe tablo çiziyorlar.
Gitti de ortalık kötüye gidiyor. İyiye gidiyor.
İsmail abiye teşekkür ediyoruz.
Ulan.
Sağ ol İsmail abi. Ahmet abi kolay gelsin.
Para bir şey yaptı yok lan. Önce iyiydi para.
Kolay gelsin.
Ekmek 15 oldu.
Evet, paranın hiçbir kıymeti kalmadı.
Ya şimdi 20 oldu, 50 oldu şimdi. Ne olacak bu?
Simit.
50 oldu şimdi.
İsmail abi teşekkür ediyoruz. Aslında değerli izleyiciler, hakikati söyleyebilecek insanlar kalmadı. Söyleyenleri de dikkate alan kalmadı. Onu da söyleyelim. Kolay gelsin. Hayırlı işler, sağ olasın. Evet, memleketimizde bir ekonomik kriz var. Ancak bunu duymak istemeyen bir anlayış var. Çünkü özellikle asgari ücretli ve emekli çok sıkıntı çekiyor. İşte pazarı da görüyoruz, geziyoruz ama bizim toplumumuz daha iyisine gerekli, daha iyi imkanlarla yaşayabilir. Ama toplum maalesef yoksulluğa alıştırıldı, alıştırılıyor.
Çek abi, çek.
Çubuk sebze pazarına fiyatlara bakıyoruz. Vatandaşımız bu krizde ya geçinmeye çalışıyor. Yumurtanın da tanesi 8 lira. Çubuk köylü pazarına ve sebze pazarından hayırlı günler, hayırlı işler diliyoruz. Pazarın sonuna doğru ilerliyoruz. Kolay gelsin. Hurmalar 150, 300, 400, 500, 600.
600 lira kadar var.
Rakamı gördük. Hayırlı işler. Çubukta üretilen yerli mantarlarımız 120 lira. Kültür mantarı bu da 100 lira. Hayırlı işler diliyoruz. Kolay gelsin. Domates 25 lira. Köylü pazarından, sebze pazarından herkese hayırlı günler. Hayırlı akşamlar.